Herkese selam, ben Metin. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu video hazırlamış olduğum Satisfactory Modeler hakkındaki video serisinin üçüncü videosu olacak. Biliyorum daha önceki iki video seyretmişsiniz, biraz sıkılmış olabilirsiniz. Bu normal çünkü her zaman teoriden bahsettim. Fakat teoriyi de pratiği yapabilmek için bilmek gerekiyor. Bu videoda neden bahsedeceğim, birlikte ne yapacağız? Bu videoda ben size Satisfactory Modeler'da yapılabilecek en basit bir üretim hattını oluşturmak istiyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Ve bunu yaparken de bir takım Satisfactory Modeler hakkında bilgiler de size vereceğim. Ancak bunu yaparken kulağımızı biraz tersten tutacağız. Bunda şunu kastediyorum. Normal şartlar altında ilk önce Satisfactory Modeler içerisinde biz modelimizi oluştururuz. Yani simülasyonumuzu yaparız. Daha sonra bunu Satisfactory'nin gerçeğe dönüştürürüz. Ancak şu an ben ne yapacağım? İlk önce üretim hattımızı Satisfactory'de oluşturacağım. Daha sonra bu üretim hattını Satisfactory Modeler'da simüle edeceğim. Yani modelleyeceğim. Böylece siz Satisfactory ile Satisfactory Modeler arasında bir bağlantı kuracaksınız. Satisfactory'deki bir takım bilgileri nasıl bir data olarak, bir veri olarak Satisfactory Modeler'da kullanacağınızı göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Satisfactory oyununa geçiyorum. Şu görmüş olduğunuz yeri video öncesinde hazırladım. Gördüğünüz gibi iki tane demir cevheri, yani demir madeni var. Ve şöyle görmüş olduğunuz bir tane istasyonumuz var. Tren istasyonumuz. Öncelikle yapmam gereken ne? Ben şuraya gidip demir cevherimin saflığını öğrenmem lazım. Demir cevherim safmış. Tamam. Diğer demir cevherine gidelim. O da safmış. Yani iki madenimizin ikisi de safmış. Amacım ne? Şuradan demir madeninden demir cevherden çıkartıp şuradaki istasyona yüklemek. Ne yapacağım? İlk önce şurasını biraz daha düzgün hale getirmek istiyorum. Kapatmak istiyorum. Şöyle bir yerleştireyim. Yerleştirdim. Ve öncelikli olarak da buna bir elektrik vermem gerekiyor. Hemen şuradan elektrik bağlantısını yapalım ve madencinin içerisine bir girelim. Ne varmış? Bakın, madencimiz dakikada iki yüz kırk adet demir cevheri çıkartıyor. yüzde yüz çalışma hızına sahip, herhangi bir güç parçası içermiyor. Hedeflenen üretim de dakikada iki yüz kırk adet ve şu an üretmeye başladı. Şimdi şu görmüş olduğunuz demir madeni çıkarıcısından şu görmüş olduğunuz tren istasyonuna bağlantı oluşturmam lazım. Yani taşıma bantı yerleştirmem gerekiyor. Hemen yapalım.
Ben beşinci seviye taşıma bantını kullanacağım. Dakikada yedi yüz seksen adet parça taşıyabiliyor. Evet, yerleştirdim. Ve şu an madencim yüklemeye başladı. Peki, şu görmüş olduğunuz, bakın şu görmüş olduğunuz üç unsurdan oluşan üretim hattı belki de oyundaki en basit üretim hattıdır. Sadece üç unsurdan ve bir makineden oluşuyor. Madenci, taşıma bantı ve istasyon, yani depo vazifesi görüyor. İşte bunu şimdi birlikte gelelim Satisfactory Modeler'da modelleyelim. Evet, Satisfactory Modeler'a geldik. Ekranımızda bir takım unsurlar var. Öncelikle yeni bir projeye başlamak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu unsurların hepsini farenin sağ tuşuna basılı tutarak seçiyoruz ve delete tuşuyla siliyoruz. Gördüğünüz gibi temiz bir ekrana kavuştuk. Biz ne yapmak istiyoruz? Demir cevheri üretmek istiyoruz. O zaman ne yapıyorum? Farenin sağ tuşuna tıklıyorum. Açılan tarif seçme penceresinden gördüğünüz gibi en üstte zaten demir cevherini tıklıyorum. Tıkladım. Evet, şu an bir madenci oluşturdum. Şimdi şurada şöyle bir şeyle karşılaştınız. Peki sizde niye böyle boş değil madencinin? Hemen şunu yapmanız gerekiyor. Eğer benimki gibi olmasını istiyorsanız ana menüye girip ayarları giriyoruz. Makine ayarlarını açıyorum. Şurada görmüş olduğunuz madencideki başı parça üretimini kapatıyorum. Limit kısmını boş bırakıyorum. Ve diğerlerinde de limit kısmını boş bırakıp parça başı üretimini de kapatıyorum. Ben şöyle yaptım. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ama yapmanızı tavsiye ederim şu aşamada. Evet, şöyle boş bir yere tıklayalım ve kapatalım. Tamam, madencimizi oluşturduk. Şu an tekrar Satisfactory'ye dönüyorum. Size şunu göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bir üretim hattı. Tek bir üretim hattından oluşan bir üretim tesisi, yani fabrika. Size biraz ilginç gelebilir. Nasıl olur? Ya hiçbir makine falan yok gibi düşünebilirsiniz ama madenci de aynı zamanda bir makine. Sadece çıkış bir çıkışı olan bir makine. Evet, bu görmüş olduğunuz bir üretim tesisi ve bir fabrika. Tekrar Satisfactory Modeler'e dönelim. Peki ben makinemi yerleştirdim.
Şu an ne yapmak istiyorum? Bir fabrika oluşturmak istiyorum. Hemen sağ tıklıyorum. Outpost yani yerleşke tıklıyorum. Bu bizim fabrikamız. Şöyle üzerine çift tıkladığım zaman açılan pencerede başlık kısmına yani title kısmına fabrikamın bir ad vereyim. Mesela demir madeni iki olsun. Çünkü oyunumda demir madeni bir var. Bu arada D'yi küçük yapmışım. Hemen düzeltelim. Onu da düzelttik. Bunun içerisine şunu taşımak istiyorum. Çünkü şu madenci fabrikanın içerisinde. Şöyle sağ tıkladım. Katı yani kes tıklıyorum. Sonra demir madeni ikinin içerisine gireceğim. Open'a tıklıyorum ve açılıyor. Gördüğünüz gibi şu an ben fabrikanın içerisindeyim. Bütün üretim hatlarını, bütün üretimle ilgili her şeyi bunun içerisine yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir girdi var. Sağ tarafta bir çıktı var. Yani sol tarafta giriş noktası var, sağ tarafta çıkış noktası var. Kontrol V tuşuna basıyorum. Az önce kesmiş olduğum madenci geliyor. Şimdi madencim var. Oyunda bir tane madencim var. O zaman şu şuraya bir yazıyorum. Bakın geldi. Fakat bu değer doğru değer değil. Neden değil? Çünkü bizim madencimiz ikinci seviye madenci. Hemen ne yapıyorum? İçine giriyorum. Çift tıklayarak. Şurada şu parça başına üretim kısmı eğer sizde açıksa bunu kapatın lütfen. Madenci yeniden kurun. Hemen buradan madenci ikiyi seçiyorum. Benim oyundaki madenim saf bir madendi. Pürü seçiyorum ve herhangi bir çift tıklayarak açılan menüden çıkıyorum ve gördüğünüz gibi şu an gerçek değerlerini göstermeye başladı madencim. Şurada görmüş olduğunuz bir, benim girdiğim, benim belirlediğim makinededir. Şu taraftaki bir ise, üst taraftaki bir ise bana bu makinenin yüzde kaçının kullanımını gösteriyor. Eğer daha düşük bir hızla kullanılırsa şu bir değil de sıfır nokta beş, sıfır nokta sekiz olabilir. Şu an benim Satisfactory hatırlarsanız üretim e, taşıma bantı kurduk. Bu taşıma bantını istasyona bağladık. İstasyonu şu artı olarak düşünebilirsiniz. Ne yapıyorum? Bir taşıma bantı oluşturmak istiyorum değil mi? Satisfactory Modeler'da. Yapmam gereken mouse'un sol tuşunda basılı tutarak şuradaki çıktı simgesi yani demir cevherin üzerine basılı tutuyorum. Çıkan çizgiyi şu artın üzerine getirip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bir bağlantım oluştu.
Şöyle biraz daha hoş gözükmesi için şöyle yapabilirim. Ve gördüğünüz gibi şu an biz ne yaptık? Satisfactory'de ve Satisfactory Modeler'da belki de oluşturulabilecek en basit üretim hattını oluşturduk. Şimdi gelelim size göstermek istediğim bir nokta var. Yeniden Satisfactory Modeler'dan çıkalım. Satisfactory oyununa geçelim. Şu an oyundayım. Gördüğünüz gibi fabrikamız sadece şu üç unsurdan oluşuyor. Ve gelelim ikinci madencimizi yerleştirelim. İkinci seviye madenci yerleştiriyorduk. Şöyle yapalım bunu. Yerleştirdik. Bu maden de saftı. Elektriğini de verelim. Şu an yapacağım şuradan bir hat çıkartmak. Hemen taşıma bandı daha doğrusu çıkartmak istiyorum. Beşinci seviye taşıma bandını şöyle bir seçiyorum. Şöyle yapalım. Örneğin şuraya yerleştirelim. Ve buraya bir tane taşıma bantı asansörü yerleştirelim. Ve bunu da şuraya, çok düzgün olmadı kusura bakmayın ama önemli değil, önemli olan anlamak, yerleştirelim. Ne oldu? Şu an iki tane üretim hattımız var. Yani fabrika içi üretim hattı olarak düşünün. İki üretim hattımız var. İki üretim hattımızı biz geldik. Nereye? Şu görmüş olduğunuz istasyona bağladık. Peki biz bunu nasıl Satisfactory Modeler'da göstereceğiz? Hemen içine giriyorum. Sağ tıklıyorum. Iron Ore diyorum. Ve yeniden ikinci bir madenci oluşturuyorum. İçine giriyorum. Madencinin tipini ikinci iki olarak seçiyorum. Mak iki. Maden de saftı. Evet. Ve en son olarak da makine sayısına giriyorum. Bir makine sayısı var. Gördüğünüz gibi dakikada iki yüz kırk üretiyor. Şuradan tutuyorum. Bir taşıma bantı, diğer deyişle bir çizgi çıkartıyorum ve buraya bırakıyorum. Gördünüz mü? Fabrikamın içerisinde iki tane üretim hattı var. Bir tanesi bir, bir nolu makine, diğeri iki nolu makineye giriyor ve bunların hepsi de istasyonda birleşiyor. Şimdi siz istersiniz ki bu iki taşıma bantını tek bir bantı birleştirelim ve tek bir üretim hattı oluşturalım, değil mi? Hemen şunu bir kaldıralım.
Şunu da mesela kaldıralım. Şuradan bir taşıma bantını yeniden çıkartalım. Örneğin şöyle bir şey olsun. Şunu da tabii bu arada kaldıralım. Ne yapıyoruz? Birleştirici. Bir tane taşıma bantı birleştirici geliyorum. Ben şuraya yerleştiriyorum. Ve akabinde de hemen birleştiriyorum. Bakın. İkisi geldi. İkisi birleşiyor ve buraya geliyor. Şimdi burası şişmeye başlayacağı için geçici olarak şuraya bir tane organizasyondan endüstriyel depolama yerleştiriyorum. Ve ona da şöyle bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Amacım şurası şişmemesi için. Şimdi burada gelin birlikte bunları biz Satisfactory modüllere geçirelim. Yani iki tane makinemiz var ve iki makine bir birleştirici taşıma bantı birleştirici birleşip istasyona gidiyor. Evet, şu an Satisfactory Modeler'e geçiyorum. Şu an Satisfactory Modeler'dayım. Ne yapacağım? Şu bantlardan bir tanesini, pardon, şu makinelerden bir tanesini kaldırıyorum. Daha sonra yapmam gereken sadece şu iki yazmak. Bu birinci yöntem. Bakın, bu sadeleştirilmiş bir üretim hattı. Fakat ben aynı zamanda daha böyle ayrıntılı bir üretim hattı oluşturmak istiyorsam ne yapacağım? Şunu yeniden bire çekiyorum. Yine şunun mesela sağ tıklayayım, kopyasını oluşturayım şuraya. Bu tabi böyle yapamıyorsunuz. Kontrol V ile ancak yapıştırabiliyorsunuz. Şuraya bir yerleştireyim. Hemen sağ tık menüsünden ya da tarif menüsünden Splurger'i buluyorum. Bakın, Splurger nedir? Biliyorsun Satisfactory'de taşıma bantı birleştirici ve taşıma bantı ayırıcısı diye iki tane farklı parça var. Makine ekipmanı var. Fakat Satisfactory Modeler'da bu iki farklı ekipmanın niteliklerini birleştirip tek bir makinede toplamışlar ve buna da Splurger demişler. Birleştirici hem de ayırıcı işlevi görüyor. Ben hemen örneğin şunu da kaldırayım. Connection'ını şuraya yerleştireyim. Şuradan şuraya bir bağlantı oluşturdum.
Sağ tıklıyorum. Align with Connection diyorum. Şuradan da mouse'un sol tuşunu tıklayıp basılı tutarak şuraya getiriyorum. Gördüğünüz gibi iki madencimin hatlarını bir yerde birleştirdim. Ve bunu da şuraya istasyona bağladım. Ve bu görmüş olduğunuz ayrıntılı, e, üretim hattı. Ancak ben istersem şunu kaldırıp şuradaki makine sayısını ikiye çıkartırıp ve şunu da kaldırarak daha basit, daha sadeleştirilmiş bir üretim hattı modellemesi yapabilirim. Şimdi gelelim yeniden Satisfactory'ye. Evet, şu an Satisfactory'nin içerisindeyim. Bu makinem dakikada iki yüz kırk çıkartıyor. Şu makinem de dakikada iki yüz kırk çıkartıyor. Toplamda dört yüz seksen adet cevher dakikada iki makine çıkartıyor. Peki ben bunların kapasitesini arttırırsam, daha doğrusu çalışma hızlarını arttırırsam ne olacak? Şimdi öncelikle yüzde yüz elli arttıracağım. Şuraya da geldim. Bunu da yüzde yüz elli arttırıyorum. Gördüğünüz gibi dakikada üç yüz altmış adet demir cevheri üretmeye başladı. Bu da dakikada üç yüz altmış adet demir cevheri üretmeye başladı. Hemen gidelim. Bunu Satisfactory Modeler'da simüle edelim. Satisfactory Modeler'da her üretim makinesinin içerisinde bir hız, çalışma hızı alanı var. Bildiğim kadarıyla belki bir iki makinede yoktur, bilemiyorum. Şimdi bu hıza yüz, yüz elli yazalım. Gördünüz mü? Aynı değeri yakaladık. Dakikada üç yüz altmış adet. Aynı şekilde buna da gelelim. yüz elli yazalım. Gördünüz mü? Yine yakaladık. Toplam yedi yüz yirmi adet. Bakın versiyon beş taşıma bantı kullanıyoruz. Ve bu versiyon beş taşıma bantı Satisfactory'de dakikada yedi yüz seksene kadar sorunsuz bir şekilde darboğaza yol açmadan çalışmaya devam ediyor. Şimdi yapacağım ne? Yapacağım bunu yüzde iki yüz elli arttırmak. Yani tam kapasite ile, yani maksimum kapasiteyle çalışsın bakalım. Maksimum hızla çalışsın. Dakikada altı yüz adet üretiyor. Yine aynı şekilde Dakikada altı yüz adet üretiyor. Tamam, dakikada altı yüz adet üretiyor. Fakat görüyorsunuz, şurada bir dar boğaz oluştu. Neden? Çünkü buradan dakikada altı yüz adet geliyor. Buradan, buradan da dakikada altı yüz adet geliyor. Normalde şu bantım benim bir üst seviye bant olmalı ki karşılayabilsin. Fakat bir üst seviye bantı açamıyorum, taşıma bantı. Şu anki maksimum beşinci seviye taşıma bantı açabildim. Onun için ne yapmam gerekiyor? Yapmam gereken şuraya ikinci girişe bu hattı yönlendirmek. Ya da ikinci şık benim makinelerimin çalışma hızlarını düşürmek. Örneğin şu makinemin çalışma hızını ne demiştik? İki makine olduğuna göre taşıma bantım maksimum yedi yüz seksen çıkarttığına göre ben şu makinemin çalışma hızını üç yüz doksana ve diğer makinenin de çalışma hızını üç yüz doksana düşürmem gerekiyor. Hemen şuraya üç yüz doksan yazıp Enter'a bastım. Ve gördüğünüz gibi yüzde yüz altmış iki buçuk çalışma hızıyla madencim çalışıyor. Ayarlarını kopyalıyorum ve buraya ayarları yapıştırıyorum. Ne oldu? Şu an toplamda yedi yüz seksen adedi karşılamaya başladı. Ancak makinelerimiz maksimum performans, maksimum çalışma hızıyla şu an çalışmıyorlar. Şimdi şöyle bir şey de görüş, görüyorsunuz. Bakın biraz şöyle bantlar yavaş akıyor gibi gözüküyor. Onu engellemek için nasıl yapıyorum? Makinelerimi birazcık kapatıyorum. İç, için bir bantları bir boşalsın. Kendi içerisindekiler boşalsın. Daha sonra yeniden açacağım. Çünkü içerisindekilerin boşalması zaman alacak. Şu gördüğünüz gibi. O da geçti. Ve şunu yeniden açıyorum. Ve şunu yeniden açıyorum. Ve şu an görüyorsunuz çıkış taşıma bantı tam kapasiteyle çalışmaya başladı. Buna gelelim. Satisfactory Modeler'da modelleyelim, simüle edelim. Şuraya bakın, şurada bir kırmızı daire görüyorsunuz pasta şeklinde. Bu size o makinenin ne kadar çalışma hızıyla çalıştığını şekil olarak gösteriyor. Yani güç parçası içinde varsa şu şekilde kırmızı bir daire, içerisinde de pastalar oluyor. Bir madencinin çıkışını üç yüz doksana yükseltelim. Bunu da tabii ki güç parçaları vasıtasıyla yapacağız ve onu da saatlik hızı arttırarak yapacağız. Daha önce yüz elli yapmıştık. Bunu hemen kaldırıyoruz. Şunu da hemen kaldıralım. Ve gördüğünüz gibi iki yüz kırka tekrar düştü. Burada birazcık matematik yapmamız gerekecek. Şöyle ki biz biliyoruz ki dakikada iki yüz kırk adet üretebilmesi için bizim madencimizin yüzde yüz kapasiteyle çalışması lazım. Eğer ki ben üç yüz doksan üretmesini istiyorsam acaba ne kadar hızlı çalışması gerekiyor? Burada bir, e, hesaplama yapmam gerekiyor. Şöyle iki yüz kırk yüz ise üç yüz doksan kaçtır? O zamansa üç yüz doksan ile yüzü çarpıyorum. Çıkan değeri de iki yüz kırka böldüğüm zaman yüz altmış iki buçuk çıkacak. O zaman ise ben şu saat hızını yüz altmış iki buçuk, tabii bakın şu an kırmızı gözüküyor. O neden? Çünkü virgül değil nokta koymam gerekiyor. Koydum. Aynı şekilde bunu da saat hızını yüz altmış iki nokta beş yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi her makinemin, yani her madencinin çıkışını da dakikada üç yüz doksan olarak ayarlamış oldum. Peki şu an ne yapabilirim? Size başka daha ne gösterebilirim? Göstermek istediğim diğer nokta şu. Bakın şurada sağ tarafta her bir makinenin eğer çıkışı varsa şurada ne görüyorsunuz? Diyor ki dakika başını dakika başı üç yüz doksan adet üretim yapıyormuş ve bu üç yüz doksan hepsini Splurger'e gönderiyormuş. Bunda da aynı şey yazıyor. Ben buna çift tıklarsam eğer bana burada diyor ki bu makine dakikada maksimum üç yüz doksan adet gönderebilir. Onun sebebi de güç parçalarıyla normalde yüzde yüz değil yüzde altmış, yüzde yüz altmış iki buçuk hızla çalıştığı için. Buradaki değerleri görüyorsunuz. Ve güç parçaları, yani çalışma saat hızıyla yüz altmış iki buçuk, yüzde yüz altmış iki buçuk ya. Eğer ki ben bunu güç parçaları değil de örneğin direkt yazmış olsaydım, yani parça limitini belirlemiş olsaydım, bana şunu verecekti. Diyecekti ki bu üç yüz doksan dakikada üç yüz doksan demir cevher çıkartabilmek için senin bir tane madenci ihtiyacın var. Ayrıca ikinci bir madenci ihtiyacın var. İkinci madenci de yüzde altmış üç kapasiteyle çalışacak diyor. Ancak biz güç artışı, yani güç parçaları vasıtasıyla çalışma saat hızını arttırdığımız için Şöyle yeniden yazıyorum. Yazamıyorum. Nokta kullanmamız gerekiyor. Peki. Şunu da tabii bire düşürmem lazım. Hafızasında kalmış. Bunu da değindikten sonra bu videoyu sonlandırabiliriz. Gördüğünüz gibi çok basit bir üretim hattı oluşturduk ve bu üretim hattını da bir fabrikanın içerisine yerleştirdik. Gördüğünüz gibi şu bir bizim fabrikamız ve bu fabrikamız dakikada yedi yüz seksen adet demir cevheri çıkartıyor ve istasyona gönderiyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.